Mevzeli doğa çorbası için malzeme listemiz. Bir bağ maydanoz, bir bağ nane, bir bağ dereotu, yarım bağ taze soğan, bir litre su. Terbiyesi için 3 yemek kaşığı un, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir su bardağı krema, bir tatlı kaşığı tuz. Üzeri için pul biber. Ablacığım. Evet. masada görüyorum böyle Yeşil. doğa harikası yeşilliklerimiz var. Evet. Önce yeşilliklerimizi doğrayacağız. Evet. Ondan sonra da terbiyesini, terbiyesini yapacağız. yapacağız. Tamam. Bir taraftan da kaynamakta olan suyumuzu tenceremize alacağız. Bu arada ben yeşilliklerimizi doğruyorum. taze soğanımız hazır. Oh. Evet. Henüz ocağın altını açmadım ben. Açabiliriz. Tamam. Bu arada nanemi doğrayayım. Altını kısabiliriz. Hı, hı Bunları küçük küçük doğradıktan sonra en sona ilave edelim ki canlı kalsın. Sonra içinde çok, çok çabuk pişen şeyler bunlar. Doğru. Baştan pişirmeye gerek yok. Hı hı. Maydanoz, dereotu, nane, soğan. Evet. Hepsi. Hem rengi de kaybolmaz. Evet. Yeşil yeşil olur. Zaten amaç bu. Nanemiz de hazır. Evet. Dereotumuzu doğruyoruz. Yani bunlardan birini sevmeyen varsa dereotu maydanoz onlardan birini koymayabilir de. Oh, ay mis gibi koktu. Değil mi? Nane. Oh, taze taze çok güzel. İsterlerse bunu et suyuyla da hazırlayabilirler. Et suyuyla. Evet. Yani beze. içine biraz et suyu da ilave edebilirler. Küçük çocuklarına içirebilirler. Sonuçta içinde maydanoz, <laughs> taze soğan var. <laughs> Nane var. Nanemiz de hazır. Evet. Daha faydalı olur diyorsun evet. tercihe göre. Tercihe göre Et tabii. Et suyu da eklenebilir. eklenebilir. Evet. En son maydanoz. Ve sıra geldi maydanoza. Ben de boşları alayım. Evet. Hı -hı. suyumuz zaten hazır. Bunu doğradıktan sonra da terbiyemizi yapacağım. Nane ve maydanoz çok güzel koktu, değil mi? Çok çok güzel koktu. Değil mi? Hem de nasıl güzel koktu, hem de nasıl güzel koktu. Evet. Maydanozumuz da hazır. Tamamdır. Şimdi ben bunları alabilirsiniz. Ben terbiyemi yapmaya geçebilirim. Tamam, başlayalım hemen. Yumurtamızı içine kırıyoruz. Sizden çırpıcı rica etsem. Tabii. Evet. Yumurtamızı çırpıyoruz. Mıcalar kullanmaya hiç gerek yok. Bu arada unumuzu ilave ediyoruz. Azar azar. Suyumuz kaynıyor herhalde. Evet. Suyumuz sıcak. Tamam. Evet, sütümüzü döküyorum. <laughs> Genellikle bu tür terbiyelerde süt kullanılmaz ama Hı -hı. bunda süt kullanıyoruz. Değişik bir tat veriyor. Esra ablacığımın eli hızlı. <laughs> Bunları iyice karıştırıyorum. Terbiyesini yapıyoruz. Şimdi yoğurdumuza unumuzu ekledik. Çekmeye evet. başladık. Sonra sütümüzü ekledik. Şimdi de yoğurdumuzu koyuyoruz. Sonra da kremamızı ekleyeceğiz. Evet çırpmaya devam ediyorum bu arada ben. Terbiyemiz hazır. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir kepçe yardımıyla buradaki sudan kaynatımı hafifçe içine alacağım. Çünkü bir anda kesilmemesi gerekiyor. Elbette bu işlemi biz hanımlar hep yaparız zaten. Evet, yavaşça ilave edip karıştırıyorum. Çünkü içinde yumurta ve yoğurt olduğu için hı hı. güzelce kesilmeden. Terbiyesini Sizin döktük, sıcak döktü. suyumuzu ekledik. Evet, yeşilliklerimizi yavaşça içine dökebiliriz. Şimdi kaynıyor. Kaynadıktan sonra tuzunu ilave edebiliriz. Sizden tuzu tamam. rica edebilirim. Evet, biraz daha tuz alırsam tamamdır. Evet, çorbamız bu kadar. Pişmeye bırakıyoruz şimdi. Tuzumuzu da ekledik ve sebzeli doğa çorbamızın tarifinin de sonuna geldik, değil mi? Evet, bu kadar bitti ve kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Tamam. Çok çabuk pişecek. İçindeki yeşillikler zaten ee, şey çabuk pişecekleri için. Hı -hı. Bu kadar bitti. çabuk pişen yeşillikler. Güzel, evet. Ve sevgili Esra abla da buna bir isim koymuş. Demiş ki sebzeli doğa çorbası demiş. Benim kardeşimin adı Doğa. Aa ne güzel. Evet. E, o yüzden bu çorbayı ona armağan ediyorum. Tamam. <laughs> Doğacığım sana bu çorbayı yapacağım Hıcam. tatlım. Sana şifa olsun inşallah. <laughs> ve ekranları başında bizleri izleyen sevgili hanımlar ve herkes için bu doğa çorbamız şifa olsun şimdiden çorbamızı pişmeye bırakıyoruz. Bu arada biz ne yapalım? Masamızı hazırlayalım. Şöyle yaptığımız tariflerimizi güzel güzel sizlere bir sunalım. Hadi bakalım bir yere ayrılmayın. Birazdan geliyoruz.